Yeah, I'm very happy to be here. It's uh, the biggest club in Turkey, so um,
Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Türkiye'nin en büyük camiasına, kulübüne geldim. Ee, geldiğimde de e, düşünmüş olduklarım cereyan etti. Bunları görmüş oldum. Fenerbahçe'nin büyüklüğünü buraya geldikten sonra da görmüş oldum. Taraftarlar da aynı şekilde geliş sürecimde oldukça desteklediler. Ee, taraftarlar bu camia için çok önemli, çok büyük bir kuvvet. Ee, umuyorum onlar da bizleri sezon sonuna kadar desteklemeye devam ederler. Şu ana kadar izlenimlerim bunlar.
yes, of course. Uh, I played there everything in the first half of the season in Italy, so uh, mentally and physically I'm uh, I'm ready. So this, of course, is more pressure here, and um, it's a bigger club. But uh, yeah, I'm I'm ready to play, and uh, I'm ready to show you guys and the fans uh, what I can bring to the team, and uh, I hope I hope uh, it will make uh, help us make us champion.
Evet, tabii ki de kendimi bu iki yönden de hazır hissediyorum. Çünkü İtalya'da oynarken de sürekli süre alıyordum, oynuyordum, maç oynuyordum. Dolayısıyla bu anlamda fiziksel ve mental anlamda da hazır olduğumu rahatlıkla söyleyebilirim. Ama burada da şöyle bir durum söz konusu. Çok daha büyük bir camiaya geldim. Burada da baskının olacağı hiç şüphesiz. Ee, ama söylemiş olduğum gibi ben hazırım. Fenerbahçe'ye yardımcı olmak için daima hazırım. Taraftarlara ve bizleri izleyenlere e, bu takıma neler verebileceğimi göstermek istiyorum. Bunu da yapabileceğimi biliyorum. Zaten ben buraya Fenerbahçe'ye şampiyonluk yolunda yardımcı olmak için geldim.
Um, yes, of course. Um, when I was uh, younger, I played for uh, for the national team of Holland, and um, later I played in the first team of Twente, where I started. And um, yeah, they called me for the um, the second team, but uh, I, I couldn't go th- then because I've had in injuries. Um, but now, yeah, this is a big club, so I hope um, they will give me a chance. But um, yeah, I, I need to show it first, and uh, I hope it will come then.
Evet, tabii ki de e, böyle bir hayalim var. Zaten çok daha gençken genç takımda e, genç takımın bir parçasıydım milli takımın. Sonrasında da yirmi yaş altında da oynamıştım. Hollanda milli takımının ikinci takımına da e, gidecektim. Ama maalesef yaşamış olduğum sakatlıktan dolayı bu gerçekleşmedi. Şu anda tabii ki de büyük bir camiadayım. Fenerbahçe'deyim. Umuyorum ki e, milli takımdan da böyle bir davet alabilirim. Hollanda milli takımından. Ama bunu yapabilmek için öncelikle sahada iyi bir performans ortaya koymak durumundayım.
Yeah, I heard a lot about this coach. He's a good coach, so uh, I hope um, I'm gonna learn a lot from him. Uh, for my future, First, I want to show my skills here in, uh, in this league, and um, after I want to, um, my, my dream goal is like to play in the Premier League, and, and to play for, um, yeah for the national team of Holland, and um, yeah, so that's it.
Öncelikle hoş geldin dileğinizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Ben Jorge Jesus'la alakalı olarak zaten gelmeden önce çok şey duydum. Çok olumlu şeyler duydum. Kendisi gerçekten çok iyi bir teknik adam. Ondan çok fazla şey öğreneceğimden hiçbir kuşkum yok. Gelecek hakkındaki düşüncelerim de şunlar. Öncelikle ben kendi yeteneklerimi, kendi performansımı oynayacağım ligde, Türkiye Süper Ligi'nde göstermek durumundayım. İyi bir performans ortaya koymak istiyorum burada. Sonrasında da hayalim Premier Lig'e gitmek ve tabii ki de milli takımda, Hollanda milli takımında boy göstermek.
Yeah, there were a lot of interest in uh, other leagues and stuff, but Fenerbahçe is like a big club, and um, for me, I was thinking about the next step also. So I want to, yeah, show my skills in this league and get win prizes with Fenerbahçe, and um, and after we will we will look what happened. But first I focus on Fenerbahçe, and um, yeah, I hope we win a lot of prizes here.
Öncelikle size teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz dileğinizden dolayı. Evet, farklı liglerden, farklı kulüplerden çok fazla ilgi vardı. Ee, beni isteyen kulüpler vardı ama Fenerbahçe çok büyük bir camia, çok büyük bir kulüp. Ben de kariyerimin bir sonraki aşamasını düşünerek buraya gelmeyi tercih ettim. Biraz önce de söylemiş olduğum gibi benim burada tek amacım, isteğim Fenerbahçe'ye faydalı olmak. Bunu yapabilmek için de tabii ki yeteneklerimi sahada ortaya koymak istiyorum. Bunu yapmam gerekiyor ve umuyorum ki benim de katkımla beraber Fenerbahçe ile beraber şampiyonluklar, kupalar kazanmak istiyorum. Sonrasında tabii ki neler olacağını göreceğiz ama şu an itibariyle önceliğim Fenerbahçe. Fenerbahçe'ye odaklanmış durumdayım. Umuyorum Fenerbahçe'ye birçok kupa kaldırırım.